Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Brawl Stars arkadaşlar biraz kupa kasacağız. 14.000 bayağı yapacağız. 14.500 falan. 15 dakikalık videomuz olacak. Çok istirahat etmeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bayağı da video gelmedi, özür dilerim arkadaşlar. Brawl Stars'ın ikinci bölümü gelmesi için like atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Her gün gelecek zaten Brawl Stars. Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atın ve bildirimleri açın ve abone olun. Beni seviyorsanız çok teşekkürler arkadaşlar. Videomuzu geçelim. Evet arkadaşlar, El Primo ile oynamak istiyorum. El Primo ile güzel oynuyorum çünkü ben Leon'u en çok sevdiğim kişi, karakter. Leon'u çok seviyorum. Evet arkadaşlar, kafa testeresi burası galiba. Evet arkadaşlar, benim bu arada kardeşim var. Eymen, ne yapıyorsun abi? Arkadaşlar herkese iyi Ramazanlar dilerim. Ramazanlar başladı artık. Böyle oruç tutma falan. Ben şu an niyetliyim. Her gün niyetli olacağım. Hala arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz videomuza. Bir video daha çektim şimdi. Önce olmadı. Biraz rahatsızlık oldu. Rahatsız diyorum. Olmadı o video. Biraz annem filan biraz şey konuştu orada, o yüzden videoyu kapattım. Arkadaşlar El Primo çok sevdiğim bir karakter. Vallahi Leon daha çok da. Arkadaşlar şu şeyi alacağım. En sevdiğim karakter Leon, sonra Spike, sonra El Primo. Evet arkadaşlar. Oha, Dynamite nereye girmiş arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar bas bas bağırıyorlar. Siz de bayağı evde durun arkadaşlar. Evde kalın yani. Aha, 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 aha. Hayır. Al onu. Helal, hayır. Abi, abi ödüm patladı arkadaşlar. Evet. Bas bas bağırıyorlar evde kalın diye. Virüs de haberlerde bas bas bağırıyorlar. Evde kalın diye. Evde kalın arkadaşlar. Zaten sokağa çıkmaya yasağı gibi geliyor. Haftada her gün. Aha, hesaplaşmaya kaldık. Hafta sonlarda. Arkadaşlar like atın, abone olun. Bildirimleri aç kazın. Arkadaşlar yani like atmasanız da dislike'a basmayın yani. Dislike basarsanız üzülürüm yani. Basmayın, sevmem öyle şeyleri. Hop, fake ya. Buna fake denir arkadaşlar. Buna fake denir. Arkadaşlar ben biraz proyum Brawl Stars'ta. Çok değil ama yine proyum. Yani egoistik yapmayayım diye aslında biraz proyum, evet.
Evet arkadaşlar, karakter çıkıyor mu? Bir bakıyoruz. Bir böyle karakter çıksa. Arkadaşlar yorumları yazın. Çıkarım. Ya da yazmayın. Boş ver. Şimdi çıkmaktan sonra yani zaten önce videoyu açacağız ya, o yüzden. Olur. Dur diyorum. Bastık. Arkadaşlar çıkmıyor işte bize ya. Bize karakter çıkmıyor. Bu Supercell salağı vermiyor bize. Ben bu Supercell'i hiç sevmiyorum arkadaşlar. Siz seviyor musunuz? Hazbi diye bir arkadaş var arkadaşlar. Bunu izleyelim bir. Videomuz 3 dakikalık. Arkadaşlar ben niyetliyim bu arada. Abi ya Mr. P mi gelir ya? Salak Hazbi. Salak değil de arkadaşım yani. Arkadaşlar yani Mr. P girilmez yani. Savaş topunda. Frank gelir, Mortis gelir, Tara gelir. Yani Mr. P'ye çok gireceğini düşünmüyorum. Arkadaşlar yine maçımıza girdik. Para yatırdım arkadaşlar. Oyuna 13 TL. 30 elmas aldım. Arkadaşlar inşallah ses iyi gelir. İyi gelir. Evet arkadaşlar bunu aldık. Bu arkadaşı aldık. Sutarenköy'ü. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Benim için like atın, abone olun ve bildirimler açık kazanın. Arkadaşlar bu arada artık canlı yayın çekeriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada benim yani canlı yayın çekeriz. Bu arada video gelmedi bayağı, özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimler açık kazanın. Bayağı abone olmamız lazım. 100 abone yaklaştık. Bayağı bayağı video gelmiyordu. Çok özür dilerim arkadaşlar. Beni seviyorsunuz. Abone olun. Abone olun. Arkadaşlar şimdi. Evet bir de kupa sayım biraz çok olduğu için onun için de like atabilirsiniz biraz. Selamünaleyküm genç. Gel kanka gel gel gel. Oğlum öldürmeyeceğim, gel. Belki öldürürüm. Çakalım ben böyle bir sinsi. Leon gibi sinsiyim. Leon gibi sinsiyim. Hoppa. Şöyle atladık. Abi hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Abi herkes bana saldırıyor ya. Bu kadar salak olmayın be. Hadi'den bir mesaj gelmiş. Arkadaşlar benim telefonum iPhone 6 artık çok kırık. Tamir ettirmem lazım ya.
Ağza sürüyorsun anneciğim, olmaz. Ağza sürmek yok.
Arkadaşlar Zoom uygulaması diye bir Zoom uygulaması var. Zoom uygulaması. Orada arkadaşlarımla konuşup sizinle de video çekeceğiz. Ama canlı yayın çekemeyeceğim çünkü arkadaşlar 1000 abone olmamız lazım. Önce bir 100 abone olalım. Çok sevineceğim. Hop kardeşim sen ne yapıyorsun burada ya? Sen ne yapıyorsun burada ya? Arkadaşlar evet iyi oynuyorum biraz ya işte. Çok iyi oynayalım demeyelim de. Laz gibi iyi oynayamam tabii ki de. Arkadaşlar evet böyle. Hop böyle tabletten oynuyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bilgisayardan da videolarımız gelecek. Bilgisayardan da video çekeceğim artık. Çekmeye başlayacağım Allah nasip ederse. Allah nasip kısmet ederse. Herkese iyi Ramazanlar diyorum. Şimdi iftar okunacak. İftar saati. O yüzden herkese iyi iftarlar dilerim. Allah kahretmesin. Geliyorlar. Abi bunlar herkes bana saldırıyor. Lan herkes bana saldırıyor. Allah'ım ya. Allah'ım yarabbim artık yuh ya. Garibim. Ah garibim. Ah garibim. Seni kim üzdü? Abi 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 vurma abi. Abi sen büyüksün abi. Abi. Abi sen büyüksün abi. Abi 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 vurma sen. Abi sen bana vurma ya. Adamlık yaparsın. Sen bana vurmayıp adamlık yaparsın. Hoppa böyle fake atarım abi. Arkadaşlar fake atıyorum. Trollüyorum herifleri böyle. Hop. Adamsın iki yüklük Dynamike. Vur şuna ya. Şu salağı öldürelim mi? Gel. Abi herkes bana saldırıyor. Arkadaşlar şimdi saldıracağım. Hayır. Öldürmeyelim arkadaşlar şunları şimdi, yazıktır. Ağlamasınlar. Troll bebekler ya. Veletler. Ne oluyor lan? Öldürecekler beni ya arkadaşlar. Ben öldüreceğim demeyeyim de. Bayağı dayandım ama hayatta kaldım bayağı. Bayağı hayatta kalıyorum hatta. Şu iki yüklük biraz özürlü gerizekalı ama 7 yüklük çok güzel sıkıyor. Hayır! Bir anda dönsem var ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada niyetliyim. Allah kahretmesin. Ben de şu Viking Bull'la şey olmak istedim. Arkadaşlar şimdi. Gel gel abi gel gel. Kucağıma alacağım seni gel. Atlattıracağım size. Zıplattıracağım. Abi şimdi arkadaşlar şöyle bir fake atacağız. Ve yürü yürü. Hayır. Arkadaşlar yeniyorduk gördünüz. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar benim İnler kartım diye bir kartım var. İnler kartı herkes biliyordur. İnşallah. İnler kartında arkadaşlar 23 TL para var içinde. Onunla Brawl Stars para yatırmayı düşünüyorum. Onunla da ilgili belki video çekerim. Para yatıracağım. İnşallah Allah nasip ederse. Dükkanımıza bakalım böyle. Hiçbir şey yok. Sizin için böyle şöyle yok abi. Almayalım. Paramızı harcamayalım boşuna ya. Aha Hazbi. Ne yapıyorsun ya? Hazbi çevrim dışı mı oldun abi? Abi niye çevrim dışı oldun? Aga be. Aga be. Arkadaşlar niyetliyim. Allah yardım ediyor arkadaşlar ya. Oruç tutabilirsiniz herkes diyorum. Oruç tutmak çok güzel sevap. İşliyoruz arkadaşlar. Herkes evde kalsın arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar virüsü atlatmak zorundayız. Ölüm oranları çok düştü. Artık dışarı çıkacağız bol bol. Benimle tanışabilirsiniz. Artık yani. Hayır abi sakın sakın sakın. Barley Bey, Barley Bey. Barley salak mısın? Barley ne yapıyorsun? Gitmeyeyim arkadaşlar oraya. Ya bu aynı Dynamike mi ya? 7 yüklü Dynamike değil değil mi arkadaşlar? Değildir ya. Bakarız ismine belki. Yok isme bakmaya uğraşamam şimdi. Hayır. Arkadaşlar mallar lan bunlar. Arkadaşlar ne olur yalvarırım bakın. Abone olun. Like atın. Bildirimleri aç kazın. Çok istiyorum arkadaşlar ya. Sevmiyorum arkadaşlar böyle 66 abone kalıp. Yani 120, 100 abone olalım. Biraz yani çıkalım. Ben ünlüyüm demiyorum. Biraz çıkmak istiyorum arkadaşlar. Bakın ben sizleri çok seviyorum. Çok. Ve siz de beni seviyorsanız abone olun. Bildirimleri açık kalsın. Like atın. Bu videoya like atın. Çok memnun olurum sizle. Zaten sizi çok seviyorum bu arada. Zaten sizi. Hayır. Bul. Bul bey ya. Abi bul, ne yapıyorsun ya sen? Dudaklarım çok acıyor arkadaşlar ya. Oruç tutuyorum ya bir de. Her gün tutuyorum arkadaşlar bu arada oruç. Her gün tutmak istiyorum zaten. El Primo Bey'i çok seviyorum. El Primo Bey diyorum. Bey ne ya? El Primo'yu çok seviyorum arkadaşlar ya. Gel bul, gel gel gel. Kaçarsın değil mi öyle bebek? Hayır. Arkadaşlar sizin adınızı yeneceğim şunları. Şu salakları.
Aha yol yaptı şerefsiz. Mallar ya. Tövbe estağfurullah. Oruçlu oruçlu Ramazan abi küfür ettiriyorlar mallar ya. Nargo. Ne küfürü. Hayır abi. Şu bulu yensem çok sevineceğim arkadaşlar. Karlı yenmek biraz zor. Domuz binicisi kar bu arada o. Gelin abi, hepiniz gelin. Arkadaşlar yendik görüyorsunuz. Hop bay bay. Hop böyle çakarız. Hop böyle çakarız. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Çok seviyorum sizleri. Bay bay.